Değerli izleyenler, Şimşek Makine'nin sunduğu Nevşehir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimizi yine Köy TV ekranlarından çok iyi tanıdığınız %100 Gübre ve Sayın Hüseyin Söyler ile beraberiz. Hüseyin Bey, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk Adil Bey. Siz de Nevşehir'e hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Geçen hafta Antalya'da beraberdik. Bu hafta Nevşehir'de maşallahınız var, koşturmaca. Tabii üreticimizin de köylümüzün de %100 gübreye ihtiyacı var herhalde. O yüzden mi bu kadar çok koşturuyorsunuz?
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Yani bu seneki katıldığımız nereden baksanız 7. fuarımız oluyor. Bölge olaraktan Isparta'sından Manisa'sına, Karaman'ından tutun diğer il ilçelerine, Antalya'sına ve en son Nevşehir fuarına geldik. Adil Bey, yaklaşık bu bölgede 3 yıldan beri bir çalışmamız vardı bizim. 3 yıldan beri çalışmamızın meyvelerini artık almaya başlıyoruz. Çünkü bölge yapısındaki toprakta patates üretimi burada, fasulye üretimi ve mısır üretimi gibi birçok ürün gamından ekim yapılıyor. Ve korkunç miktarda kimyasal gübre uygulaması var. Yani dekara hiç hayal bilen edemeyeceğimiz 200 kilo, 300 kilo kimyasal gübreler atılıyor. Patatese gübre vermeden çiftçimiz olmaz diyor çünkü. Muhakkak gübre atmamız lazım diyor. Yaklaşık 300 kilo gibi korkunç bir gübreleme sistemi yapıyorlar. Biz bunu burada yıktık. Nasıl yıktık? Dekara 60 kilo uygulamayla %100 gübre siyah topraktan patatesde hem toprak yapısını değiştirdik. Çünkü kimyasal gübre atımından dolayı topraklarda çok fazla miktarda kireç var. Topraklarda derin kesekler oluşuyor, kaymaklaşmalar oluşuyor ve toprak resmen beton gibi oluyor. Ve beton gibi olduğu zaman da ne yapıyor? Patates kök saçağı atamıyor. %100 gübre ne yaptı? Bu sıkı sert toprağı çözdü, kabarttı, patatesin hava alışverişini çok iyi sağladı, iyi bir saçaklanma sağlattı. Kireci ve toprakta birikmiş olan fosforu, potasyumu ve kalsiyumu bitkiye alımını sağlattırdı. Bu nedenden dolayı hem tonaj artışı sağlattırdı. Metrekarede 1000 metrekarede burada 3, 3,5 maksimum 4, 4,5 tona kadar yükselirken biz bu oranları 5, 5,5 ton gibi üst seviyede bir rakamlara çıkardık. Yaprak gübrelerimiz var biliyorsunuz. Üst gübrelerimiz sayesinde bitkinin ihtiyacı olduğu kadar da iz elementi, minerali verdik ve çok iyi bir sonuç aldık. Bunun da baktığımız zaman gelen birçok katılımcılarımız Nevşehir Tarım Fuarı ilk düzenleniyor biliyorsunuz. Katılım da çok iyi. Çiftçi de bilinçlenmek istiyor aslında. Anlatırken de şaşırıyorlar. Yani inanamıyorlar. Kullanan çiftçilerimizle görüştürüyoruz. Telefonlaştırıyoruz. Şu arazide, şu mevkide, şu kullandı, bu kullandı diyerekten içleri rahat ediyor. Güven çok önemli biliyorsunuz bizim işlerde. Kimyasal alışkanlığını da bir nevi bu ortamda yıkmış oluyoruz Adil Bey.
Evet, özellikle patates de çok su isteyen bir bitki. Evet. Ciddi anlamda 250-300 metrelerden Çok ciddi elektrik sarfiyatlarıyla beraber bu suyu kullanıma sunuyorlar. %100 gübrede su tutumu konusuna da girmek gerekirse su maliyetleri, su sarfiyatları da azalacak mı?
Adil Bey, burada çok iddialı bir cümle kullanacağım ben. Bu bizim için aslında su savaşlarının olacağı kısa zaman içerisinde ben her zaman söylüyorum. Çünkü herkes çok ciddi anlamda sondajlar vurduruyor ve çok ciddi anlamda elektrik parası ve su parası ödüyor. %100 gübre minimum şartlarda %30, maksimum şartlarda %50 sudan tasarruf sağlattırıyor. Tasarruf sağlattırdığı için de bitki otomatikman su ihtiyacını daha az karşılıyor ve daha az karşıladığı için de kalitesi yükseliyor. Susuzluğu bir nevi önlemiş oluyor. Önlediği için de kök saçaklarından bitki strese girmiyor. Bu sefer ne yapıyor? Gelişim tamamlanıyor. İhtiyacı olan iz elementlerin, minerallerin de tamamını alımı sağlandırıyor.
Evet, bu da çok önemli bir konu. Suyun ihtiyacı olduğu yerde %100 gübre devreye girdiğini ifade ediyorsunuz. Fasulyede durum nasıl Hüseyin Bey?
Bölgede fasulyede kök çürüklüğü çok fazla miktarda yaşanıyor. Bu kök çürüklüğünün yaşanmasının nedeni gene kimyasal gübreye bağlantılı olaraktan. Yani çiftçinin burada, çiftçilerimizin bölge halkından, çünkü burası çok yakın mı pazar biliyorsunuz. Karaman'dır, Niğde'dir, Nevşehir'dir, Mersin'dir, Adana'dır. Bu bölgede büyük metrekarede arazilerde ekimler ve dikimler yapılıyor. Kök hastalığı, fungal hastalıklar, su aralarının uzatması artı en önemli özellik sıkı sert toprağı çözerekten topraktaki hava su alışverişini dengeliyor. Yani nasıl bir insanda tansiyon, şeker dengeleniyor, toprağın da şekeri, tansiyonu dengelenmesi lazım. İşte %100 gübre siyah toprakta bu dengeyi koruyor. Hem tonaj hem verim artıyor. Az önce bir müşterim geldi Karaman'dan, diyor ki ben diyor mısır ektim diyor. Ve şahitle uyguladım diyor geçen sene sizin ürününüzden. Kimyasal gübreyle maliyetim ortalama 400 dekar gibi bir alanda, Konya dönemine göre biliyorsunuz 200 dekar, normalde 1000 metrekareden yaptığınız zaman 400 dekar yapar. 950 milyar gübre maliyeti varken biz de çalışmaya başladıktan sonra 450, yani yarı yarıya bir kere gübre maliyeti düştü. Bu birincisi. Artı çok net söylüyorum, dekardan 300 kilo fark yarattı. Bu tanelik mısırda çok üretim fazlası ülkemizde var biliyorsunuz. Bütün Konya Ovası'nda olsun, Tokat'ta olsun, Urfa'da olsun, Sakarya'da olsun, İç Anadolu'da olsun 300 kilo çok büyük bir oran. Büyük metrekare arazi sahipleri küçük de olsa büyük de olsa bu farkı zaten görüyorlar. İki mısırı atılan yerle atılmayan yer arasında tartıya koyduk diyorlar.
100-130 grama yakın bir fark yarattığını canlı canlı biz gittik, biz de gördük yerinde ve bunu video çekimiyle çiftçilerimize de aktardık. Bunu da canlı canlı bizim kanalımızdan da takip edebilirler, görebilirler de Adil Bey. Yani şahitli bir şekilde de bunu gerçekleştirdik.
Zaten önemli olan da o şahidi değerli izleyiciler kendi gözleriyle görmesi.
Aynen öyle. Çünkü bu ülkemizde çiftçimiz zor kazanıyor. Ne kadar gübreden, mazottan, sudan tasarruf ederse, tonajını iyi seviyeye çekerse para kazanır. İşte biz bu anlamda devreye giriyoruz. Yerli üretim, milli üretim dışa bağımlı değil. Maliyetler kimyasal gübreye göre yarı yarıya daha düşük ve tonajlarda çok ciddi anlamda kimyasaldan üst seviyede bir verim tonaj arttırıyoruz.
Evet. Fuar nasıl geçiyor son olarak?
Beklenti çok iyiydi. Ziyaretçi çok fazla. Bölge halkı, Nevşehir halkı gerçekten bu fuara ihtiyacı varmış. Öncelikle onu söyleyeyim. Doğru bir hamle yapılmış bu bölgede. Çiftçilerimizin ilgisi yoğun, gelen çiftçilerimiz meraklı, yeniliğe açık, araştırmacı. Biz de mühendis ekiplerimizle elimizden geldiği kadar tüm bölgede Hacı Bektaş'ından tutun merkezine, diğer il ilçelerine varıncaya kadar hizmet veriyoruz. Tabii burada haricinde bağcılık da var. Bağcılık da, yer bağı da yapıyorlar. Zaten Manisa bölgesinde biz bağda tarihi yazdık. Burada da iyi bir sonuç aldıracağız nasip olursa.
İnşallah efendim başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz. %100 gübreye de çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Adil Bey. Sizin de ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için. Evet değerli izleyenler, %100 gübre ve Hüseyin Söyler ile bölgedeki çalışmalarını, %100 gübrenin farklılıklarını kendinden dinledik. Başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve Şimşek Makine'nin sunduğu Nevşehir Tarım Fuarı stand ziyaretleri ve röportajlarıyla devam ediyor efendim.